Arkadaşlar, bugün Savory Canon Türkiye ile çok değişik bir video çekiyoruz.
Ya şansımızsa.
Görüyorsunuz Tom Talking, My Talking Tom. Ben kedi.
Allah'tan ben burada böyle görünmedi. Böyle yaşadım. Ya sonuçta Zuhal Hanım
Tamam, sen uyandın biliyorum.
Yanında Hanife Hanım da konuştu.
İstiyor.
Ben şey
Evet, bugün
Ya
oyun oynayacağız. Oyun oynayacağız. Zıp zıp gezeni, gezegeni hiç oynamadım, bir deneyelim.
Şimdi
Ha, oynadım lan ben bunu.
ben inandığım için ben güvenerek bir şeyler söyledim.
Güzel oyun. Evet, yani Tom Talking, My Tom Talking'i bence yükleyin, güzel bir oyun.
Sevdiğine gerçekten inandım ve Umut da ona karşı boş değil demiş.
Yani eğlenceli.
Ben buna inanmasam söylemezdim. Hiç kimse de bana böyle Umut söylemiş.
Ah sikeyim. Yalnız şu güneşe gelmeyeceksiniz. Güneşe gelirseniz çok kötü şeyler olur.
Bu
Evet.
yani beraber yemek yemişliğimiz var, tartıştığımız var.
Böyle bir oyun oynayalım. Tom kaçar, unuttum. Uzay piyanosu, uçan Tom.
Şu an kıskançlıkta haklı olduğumu düşünüyorum.
Bunu da biliyorum.
Neden?
Ben bu oyunda bir proyum.
Hanife çok patlatıyor.
Evet ama öyleydim ya.
Seviyoruz. Bayılıp bayılıyoruz. Ondan sonra buraya gelip neden Umut'u, mesela Umut'a çok yüklenildi geçen hafta.
Tekrar.
Sosyal medyadan da çok fazla yüklenildi. Sanki Umut e, onun duygularıyla oynamış gibi. Ama ilk gelen buraya Hanife oldu. Umut şu an hala yok mesela. Kendini toparladım,
Ah.
Teke gireceğim. Hanife'nin yanlışı yani burada.
Evet. Güzel kutular. Neydi lan? Aa bak, bu benim oyunum. Tamam. Ah. Bu. Ah, çok kolay. <laughs> Bu <laughs> çok kolay. Ah, zor. <gasps> Kaybettim ya. Kaç dakika diye bakarken kaybetmişim. Bakma o bize özentiler ya. Pasta kulesi. Bir şey benzedi ama şimdi.
Ha bu ne diyor, çok zordu. Tom yollarda. Tom kaçırdı deniyor. Hmm, boyu. Yapma be Tom amca. yirmi kırk sekiz iki. iki. Evet, oyunu anlamadığım için çıktım. Neyse. Ay, doğum günü kutluyoruz bakın. <laughs> Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Şımarma lan, şımarma lan. Hemen, hemen şımarıyor. Ne oldu lan? Hemen, hemen şımarıyor. Sin gelmiş gidişe. Oh. La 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 la. <laughs> Tamam git uyu. Bakayım ne yapacağım. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir videonun daha yani bu bu videoda hiç çekmediğim bir videoydu. Bu videonun da bir sonuna geldik. Hemen şimdi oldu. Evet, bu videonun daha sonra bir bu videonun da sonuna geleceğiz şimdi, bir dakika. Zorla yemek yediriyoruz. İşte e, ilk defa çektiğim bir video ve yani eğlenceli oldu, güzel oldu. Neyse. Bir videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese güle güle. Video durmadı lan.